Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için bir kürenin yüzey alanını nasıl bulabileceğimize dair bir takım açıklamalar yapacağım. Şimdi öncelikle kürenin tanımına biraz değinmek istiyorum. Küre uzayda belirli bir noktaya eşit uzaklıkta olan noktaların kümesiydi. Bu tanımı biz düzlem için yapacak olursak, yani iki boyut için bizi çembere götürecektir bu tanım. Fakat uzayda üç boyutta ise bizi küreye götürecektir. Peki yöntemimiz nedir arkadaşlar? Yöntemimiz şu. Yüzey alanını hesaplayacağız bir kürenin. Bir kürenin içerisine arkadaşlar alıyoruz şu şekilde tepe noktaları kürenin merkezine denk gelecek şekilde piramitlerle bu kürenin içerisini dolduruyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şurada bir altın sarısı şeklinde bir çok yüzlü oluştu arkadaşlar. Dikkat edin. Bu küreyi bize andırıyor fakat tam olarak küre değil. Çünkü şuralarda dikkat ederseniz bu çok yüzlü ile küre arasında bazı hacimsel bir boşluk söz konusu. Şimdi gördüğünüz gibi bunu gerçekleştirdik. Tamam, doldurduk ama acaba bu boşlukları yok edebilir miyiz biz? Yani tam olarak bu çok yüzlüyü piramit doldurarak bu kürenin içerisine küreye benzetebilir miyiz? Yani özdeşleştirebilir miyiz diye bir soru soralım. Sorumuz şu arkadaşlar. Kürenin içini hiç boşluk kalmayacak şekilde piramitlerle doldurmak mümkün müdür? Şimdi dikkat ederseniz şuraya benim ilk yerleştirdiğim piramitim büyük bir piramitti. Şimdi biz bu piramitin taban alanını ufaltırsak arkadaşlar ne olacaktır haliyle? Biz bu e, kürenin içerisine daha fazla sayıda e, piramit yerleştirebilir olacağız. Peki dikkat ederseniz bir de şuradaki şekilde görmek daha iyi. Şimdi bu piramidi biz ufaltıyoruz taban alanını. Ufalttığımız zaman dikkat ederseniz bu piramidin yüksekliği gittikçe neye benzeyecek arkadaşlar? Bizim küremizin yarıçapına benzeyecektir. Şayet bu piramitin taban alanını yeterince küçültürsek arkadaşlar, tekrar ediyorum, yüksekliği, bu piramidin yüksekliği küremizin, küremizin yarıçapına eşit olacak vaziyete gelecektir arkadaşlar. Peki biz bunu yapabilir miyiz? Yani böyle bir şey mümkün mü? Yapabiliriz. Neden yapamayalım? Bakın şurada şekil bire dikkat ederseniz e, buraya bazı piramitleri yerleştirmişim ama az sayıda. Bu piramitlerin sayısını artırırsam ve küçültürsem bu piramitleri, ikinci şekle bakarsanız gittikçe o aradaki boşluklar azalıyor arkadaşlar. Üçüncü şekle bakın, daha da azalmış. Son şekle bakarsanız iyice daha küçük piramitlerle ve daha sayıda, daha fazla sayıda piramitle içini doldurduğum zaman gitgide bu çok yüzlüm benim piramitimle, yani küremle özdeşleşmiş oluyor. Bu altın sarısı çok yüzlüm ne oluyor arkadaşlar? Gitgide küremle özdeşleşiyor. Yani neredeyse benzeşiyorlar arkadaşlar. Şimdi E, şu aşağıda ben de çizdim. Peki şöyle diyebilir miyiz? Bu yorumları yaptıktan sonra bu piramitlerin, bu piramitlerin hepsinin hacmini teker teker toplarsak ne olacaktır? Bu bizim küremizin hacmine yaklaşacaktır. Olabildiğince fazla yaklaşacaktır. Ne kadar fazla piramit korsak bu küremizin içerisine o kadar fazla kürenin hacmine yaklaşacağız arkadaşlar. E zaten biz kürenin hacmini biliyoruz arkadaşlar. dört bölü üç pi r küp olarak biliyoruz. Peki şimdi bu piramitlerin e, hacimlerini hesaplamak istesem. E, her bir piramidin e, taban alanı birbirine eşit olsun. Mesela A bir birinin olsun, A iki birinin bir piramidin taban alanı, A üç diğerinin derken derken n tane piramit koyalım. Ha bu n siz e, sonsuz tane piramit gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buraya olabildiğince fazla piramit dolduracağız bu kürenin içerisine. Ve bu kürelerin, bu piramitlerin taban alanları birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane piramidin alanını biz nasıl buluyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik bölü bir de üçümüz vardı. O halde bir bölü üçü buraya koydum. Yüksekliğimiz bizim R olacak. Bunun açıklamasını yapmıştım arkadaşlar. Neydi? Bu piramitleri biz yeterince küçültürsek ne oluyordu arkadaşlar? Şu piramitimizin yüksekliği gitgide küremizin yarıçapına benziyordu arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu alanları yazarken H yerine ben R yazabilirim. bir bölü üç, bir bölü üç çarpı R çarpı D taban alanımız A bir arkadaşlar. İlk piramitimiz için e, hacim hesabını bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci piramit için, üçüncü piramit için derken derken bütün piramitler için bu hacim hesabını yaptıktan sonra alayını toplarsak arkadaşlar ne olacaktır sonuç? Bizi götürecektir küremizin hacmine. Yani dört bölü üç pi r küp formülüne bizi götürecektir. Bunlar eşit olacak. Şimdi topladığım zaman sağ taraftaki piramitlerimin hacimlerini topladığım zaman dikkat ederseniz arkadaşlar bir bölü üçler ortak hepsinde. E, R'ler de ortak hepsinde arkadaşlar. Yükseklik olarak ortaklar. O halde ben bir bölü üç çarpı R ortak parantezine alacak olursam köşeli parantez içerisinde yazacağım ifadeye dikkat ederseniz A bir artı A iki artı A üç. Bu ifade ne olacaktır arkadaşlar? Piramitlerin tabanları toplamı. E biz bu ifade yerine kürenin yüzey alanı yazabiliriz. Dikkat edin. Bakın şuradaki piramitlerin taban alanlarının hepsini topluyorum arkadaşlar. Piramitleri olabildiğince fazla sayıda tuttum. İçine çok fazla piramit yerleştirdim. E, yani dolayısıyla ne olmuş olacak? Bu piramitlerin e, taban alanları toplamı aslında bizim küremizin yüzey alanını bize verecektir. O yüzden şuradaki köşeli parantezde belirttiğim yere ben kürenin yüzey alanı diyebiliyorum. Şimdi son hamlemiz şu arkadaşlar. Üçleri sadeleştirirsek, sağlı sollu R'lerden de birer tane sadeleştirirsek arkadaşlar küremizin yüzey alanını dört pi r kare olarak keşfetmiş oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir yöntem bu. Ben burada piramitleri kullandım arkadaşlar. Çeşitli kaynaklarda e, koniler de kullanılıyor mesela. Konileri de, konileri de yine aynı yöntemle konilerin tepe noktaları, Bir kürenin merkezini böyle oluşturacak şekilde, merkezine denk gelecek şekilde bir araya getirilirse bir küre oluşur arkadaşlar. Bu e, yine bu yöntemle de aynı yöntemi uygulayacağız aslında da burada sadece küreleri, e, kürenin içerisine piramitleri değil de neleri yerleştiriyoruz arkadaşlar? Konileri yerleştiriyoruz. Aradaki tek fark bu. Biz ise şu ikinci yöntemi kullandık. Bu ikinci yöntemin adı e, özel olarak projeksiyon yöntemi olarak da geçiyor arkadaşlar. Bakın burada ben de çizmişim. Bu konileri e, olabildiğince küçülterek, olabildiğince fazla sayıda koniyi bu kürenin içerisine yerleştirirsek arkadaşlar yine yukarıdaki benzer yöntemimizle şuradaki işlemleri gerçekleştirerek yine kürenin yüzey alanını tespit edebiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. E, bu şekilde daha fazla içerik üretebilmem için sizlerin de desteğini bekliyorum arkadaşlar bu arada. E, hepinize başarılar diliyorum. Hayırla kalın, sağlıcakla kalın.